Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Avusturya-Macaristan rehberimize devam ediyoruz. Topraklarımıza ulaşmamıza çok az zaman kaldı. Bakalım ayarlar falan var mı? Yok. Başlayabiliriz. Ne yapıyorduk? Bakalım şuradan bir. Buradan Army Experience'imizi alıyoruz. Sonra buradan şuna gidip anlaşmayı kaldır, bir askeri anlaşmayı kaldırıyoruz. Buraya gidiyoruz. Sonra buradan referandumumuza gideceğiz. Şu Avusturya bakalım kaç endüstri katmış. Bu toplam on, on iki fabrikası var gözüküyor ama bu on beş yirmi kadar arttırabiliyor fokuslarla. on beş yirmi olması bekleyeceğiz en az. Yani ben öyle fabrika sayısını yirmi olana kadar almayı düşünmüyorum yani. otuz sekize kadar bekleme hakkımız var sonuçta. Daha çok gider fabrika, daha çok fokus gider. Giderse bizim için daha iyi olur tabii ki de. Daha sonra çeki alacağız. Çek zaten bizi majör devlet konumuna getirecek bir şey. Çek almamız. İyi güzel, bayağı silah basmışız. Manpower geldikten sonra daha çok edeceğiz. Şu Trianon anlaşması, şu Trianon anlaşması aldıktan sonra askeri yasamızı çekebileceğiz artık. Bu yüzden bayağı politik puan bekleyeceğim direkt üç yüz üç yüze geçmek için. Bayağı güzel fabrika basıyoruz aslında. yedi, on, yedi ile basabiliyoruz artık. Bu için bayağı faydalı. Şu bir tane demir için şu an fabrika almayı değmez. Bu yüzden kapatıyorum bunu. Savaş bayağı çetin gibi gidiyor gibi ya. Daha savaş daha çok uzayacak. Baksana deba, şu debufflar bile kapmamış yani. Şuna bak.
Buradan bir şey almayı düşünmüyorum yani şu an. Ben şunun için politik puan biriktireceğim. Acaba şunu ucuzlatabiliyor muyuz acaba? üç yüz istemek zorunda mı illa? üç yüz vermek zorunda mıyız? Bunu azaltabiliyorsak daha ucuza da alırım. Ülkede kış var. Türkiye'ye bu kadar kış gelir miymiş ya?
Benim doktor telefona çok bakmasın demiş. Bak yani.
Ne yapsak ne yapsak? Vallahi oyun yavaş akıyor ya. iki yüze ulaştık. Az kaldı. Az kaldı. Bunu değiştirmeye gerek yok. Değiştirmeyin bunu. İyidir. Şu anda gittikten sonra artık toprak alma işlemine başlayacağız. Az kaldı, sabredin. Biraz sıkıcı geçiyor ama artık aksiyona başlıyoruz. Bizim kaç uçağımız var ya, merak ettim. Burada yetmiş iki tane uçağımız var. Tamamdır. Bombardıman uçağımız var aslında. Bombardıman uçağımız var bizim. Bu savaşta işimize yarar. Bayağı uçakla başlıyoruz aslında. Bu uçaklara güzel kullanılabilir. Ve bayağı bir Army Express kasmışız buradan gördüğünüz gibi. Şunları açmayacağım ben direkt doktrin açmayı oynayacağım yani. Biraz doktrin gidelim. Bu ülkenin tank buff'ları çok fazla. Yani bayağı büyük tanklar üretebiliyorsunuz. O yüzden buradan gitmeyi düşünüyorum. Tank üreteceğim çünkü. Ama buradan da gidebilirim ya. Çünkü tank, burada da tank buff var gerçi. Tamam, ben buradan, buradan giderim ben. Şuradan gideceğim. Doktrinimiz topçudur.
Şu Romanya ile ilişki kassam mı acaba ya? Çünkü ondan bir silah, silahlanma isteyeceğiz. Buna ilişki atabilirim aslında. Ben bir ilişki atayım buna. Reddederse sıkıntı olacak çünkü. Ben buna bir ilişki atayım da ne olur olmaz. Şimdi reddeder meddeder hiç uğraşmayalım. Bunlar da ittifaklarını kurdular. İyi hayırlı olsun. İttifakınız kurtarsın sizi. Şurada alacağı bir şey var mı acaba? Şuradan alacağımız bir şey varsa alabilirim aslında ya. Bu işimiz teknik olarak yarayabilir. Ama karşımızdaki devletlerin çok büyük bir uçak varlığı yok. Bari bu uçak çok büyük. Bayağı uçak bastığından sonra çok işimize yarayacak bu. Bunu kullanırız. Peki şurada bir tank şeyimiz olsa böyle ya. Bunlar olmalı bence. Anlamadığım şey şu. Tank üretme kapasitesine sahip ülkenin tank dizayneri olmadığı halde denize kıyısı olmayan bir ülkenin nasıl böyle bir şey var yani, bu ne işimize yarıyor abi? Niye böyle bir şey var? Saçmalığı oyuna soruyorum. Şu ne mesela yani? Bunlara biraz uğraşacağız. Yapacak bir şey yok. Ülkede kürek açık değil. Kürek mi açsak acaba? İyi belki top biliyor. Uçak da açık değil. Hmm. Ne yapalım? Bir radyo açalım biz. Radyo işimize yarayabilir.
Bir ayarlarla bir oynasam ne olur acaba ya? Sırf oyun biraz hızlı aksın diye şunları kapatacağım. Sonra oyundayken geri, geri açarım. Çünkü bayağı güzel şeyler bunlar. Ben biraz şey kapatacağım, işime yarıyor. Bunu kapatmayı, bu çok kötü yapıyor ekranı. Güzel. Bayağı az kaldı. Geliyoruz. Şunu kapatsak ne olur ki? Tamamdır. Anlaşmamızı kaldırdık. Buradan sonra gideceğimiz şey bir referandum. Küçük bir referandum, ne olabilir ki? Romanya bir cevap verecek mi bize? Vermedi hala. Güzel, Romanya anlaşmamızı kaldırdı. Hatta şöyle göstereyim. Bakın, hiçbir debuff kalmadı artık. Yugoslavya'yı protesto etmiş silahlandığımız için. E zaten sizi, sizi işgal edeceğiz zaten. O yüzden hiç umurumda değil. Şu anlaşma, şu yasayı da bir kaldıralım şöyle. Kaldı, kaldıralım artık.
Figyelj! Parancsok?
Komutanları bir ayarlayalım. Savaş geliyor.
Értettem!
Güzel bir doktrin geldi. Doktrinimizi açalım şöyle. İlk doktrinimizi açalım şöyle. Umarım kabul eder. Ben kabul etmesini istiyorum. Kabul etmezse savaşırız. Yapacak bir şey yok yani. Aslında gitmesem de olur yani. Belki daha çok sanayileşir diye gitmemeyi de düşünüyorum aslında. Gitmesek de geç kalırız yani kurmak için. O yüzden de geç silahlanmış oluruz. Şuradan bir kürek almak istiyorum ben. Bir tane top araştıralım şöyle. Top basmıyoruz ama olsun şu anlık. Manpower olacak mı artık? Umarım bir arada olacak. Attrition yok, tamam, sıkıntı değil şu an. Attrition var gibi gözüküyor ama yok şu an aslında. Şu, biz Avusturya askerleri niye göremiyoruz karşıdaki? Galiba şu anda karşımızda Avusturya Macaristan askeri yok. Avusturya askeri yok pardon. Göremiyorum da. Şaşırtıcı. Genelde koyar çünkü şu an ona bir fethetmeye gittiğimiz için.
Şu manpower dolarsa asker basmaya başlayacağım da yani bir dolmuyor manpower. Bak, şu asker orduya doluyor. Manpower'ımız dolmuyor şu an. Dolarsa inşallah bir ara. Bu savaştayken dilenci başka ülkelerden silah dilensem mi acaba diye düşünüyorum. Kim verir ki bize? Aslında Almanya'dan silah isteyebiliriz. Mümkündür. Zaten biz Almanya'dan silah isteyebiliriz ya. Almanya agamız buna sinirlenecek. Bizden Sudeti falan isteyebilir. İsterse savaşır, sıkıntı yok. Çünkü Avusturya ve Çekya olmayan Alman güçsüz bir Almandır. Biz İtalya yanlarız, ne yapalım? Var ekonomiye geçebilir miyiz acaba savaşlarken? Geçebilirsek çok güzel olur. Savaşlarken var ekonomiye geçmeyi deneyeceğim. Şu an politik puanımızı harcamayalım. Tamam, manpower'ımız doldu bence. Şey, askerler doldu değil mi? Yani bu askerler organizasyon düşüyor ya.
Készen állok.
Ha tamam, bitmiş. Bakalım kabul edecek mi? Ve kabul etti. Harikadır. Avusturya ilk ilk fethimizi başardık. Hemen Avusturya Macaristan'ımıza kuralım. Şu, buralar core değil. Fabrikalar biraz kırıldı. Ama sıkıntı yok. Bayağı bu ekonomimize yarayacak. yarayacak. Şu an insan yememize bakmayın. Şu fokusa gittiğimiz zaman tüm Avusturya core toprağımız olacak. Kendi toprağımız olacak.
Çocuklar yemek hazır, hadi gelin.
Figyelem!
Şu askerleri de bir yayalım. Attrition yiyorlar.
Şu orduyu sonra ayırırım. Ne yapalım? Top bassak mı ya? Biz top basalım bir tane. Bir tane top basalım. İşimize yarar. Avusturya Macaristan geri geliyor. Arkadaşlar bu arada videoma like atın. Biraz biz dinlenelim değil mi artık ya? Biraz biz de izleyin. Keşke kan daha çok kalabalıklaşsa bir R P videosu falan yapsak sizde ya böyle. Hep birlikte oyun oynasak değil mi? Sarar. Ben bunları harcayayım o zaman artık. Ne yapalım? Ben bunu almamışım zaten ya. Niye geri gitti bu? Ben bunu geri alayım bari.